Asya'nın kültürel yemekleri ve farklı lezzetleri sağlıkla nasıl buluşuyor? İlginizi çekiyorsa doğru yerdesiniz. Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı başlıyor.
Merhaba sevgili dinleyenler. Bugünkü programımızda Çin'de çay kültürünün oluşumu ve gelişiminden bahsedeceğiz. Birçok tarihi kitapta çayın milattan önce iki bin yedi yüz otuz yedi ile milattan önce iki bin altı yüz doksan yedi yılları arasında keşfedildiği yazılıdır. Doğu Han Hanedanı'ndaki ünlü tıp uzmanı Hua Tuo, Shi Jin adlı kitabında çayın tıbbi değerinden söz eder. Üç Krallık dönemine ait Guan Ya adlı tarihi kitapta sıkıştırılarak börek haline getirilen ve börek çayı adı verilen bir çeşit çayın yapımı ve içilme tarzı anlatılır. Zamanla çay diğer bilimlere sızar ve çay kültürü ortaya çıkar. Çin'in feodal imparatorluklar tarihinde bilginler arasında çay içmenin moda olması, çayla ilgili şiirlerinde giderek artmasını sağlar. Çay bir çeşit besin olmakla kalmayıp aynı zamanda kültür çevresine de girer ve ruhani bir işlev kazanır. Ünlü yazar Lu Yu'nun yedi yüz seksen yılında yazdığı Çayın Kuralları adlı kitap, Tang Hanedanı'nda çay kültürünün oluşmasının simgesi oldu. Kitapta çayın doğal ve insani özellikleri özetlendi, çay içme sanatı tartışıldı, Konfüçyüsçülük, Taoizm ve Budizm'den oluşan üç dini çayla ilişkilendirildi ve çay protokolü oluşturuldu. Lu Yu'dan sonra çok sayıda çay temalı kitap ve şiir yazıldı. Tang Hanedanı'nda çay kültürünün oluşması, Çan dininin ortaya çıkmasıyla bağlantılıydı. Çay, insanın yoğunlaşmasını sağladığı ve tazelediği için tapınaklarda çaya düşkünlük gösterilmeye, etraflarında çay bitkileri yetiştirilmeye ve çay odası gibi özel mekanlar kurulmaya başlandı. Tang Hanedanı döneminde oluşan çay protokolünün saraya, tapınaklara ve bilginlere özgü olmak üzere üç çeşidi vardı. Song Hanedanı döneminde çaycılık daha da gelişti. Bilginler arasında profesyonel çay tatma toplulukları ortaya çıktı. Budistlerin katıldığı bin kişilik topluluk bunun bir örneğidir. Song Hanedanı'nın kurucusu ve çay tutkunu olan İmparator Taizu, sarayda çay işlerinden sorumlu bir idare oluşturdu. Saraydaki çaylar derecelendirilmeye başlandı. Çay artık imparatorun vezirlerin gönlünü almasının ve akrabalarına ilgi göstermesinin önemli bir aracı oldu. Song Hanedanı döneminde çay yabancı elçilere armağan olarak da verilmeye başlandı. Toplumun alt tabanında çay kültürü daha canlıydı. Yeni eve taşınan bir kişiye komşuları çay hediye eder, misafir gelince ona çay ikram edilir, nişan ve düğün törenleriyle gelin odasında mutlaka çay içilirdi. Sıradan vatandaşlar en kaliteli çaya sahip olduklarını kanıtlamak için yarışma düzenlerdi.
Min ve Çin hanedanlarında çay çeşitleri daha da çoğaldı. Değişik çay içme tarzları ortaya çıktı. Değişik çay takımları hazırlandı. Bugün Min hanedanından kalma çok sayıda çay konulu yazı ve resim bulunuyor. Çin hanedanına gelince çay ihracatı bir sektör haline geldi. Bu sektörde çalışanların sayısı da hayli fazla oldu. Sevgili dinleyenler, programımızın bu bölümünde Çin tıbbında geleneksel ilaçların tarihinden bahsedeceğiz. Geleneksel Çin ilaçları Çin tıbbında hastalığı önlemek, tedavi ve muayene etmek için kullanılır. İlaçların kaynağı doğadan işlenerek elde edilen maddelerdir. Aralarında bitkisel, hayvansal, madensel, kimyasal ve biyolojik maddeler bulunur. Geleneksel Çin ilaçlarının bulunması ve kullanımı Çin'de binlerce yıllık geçmişe sahiptir. Geleneksel Çin ilaçları terimi ise bir isim olarak geç ortaya konuldu. Sadece Batı tıbbının Çin'e girmesinden sonra iki tip arasındaki değişikliklerin tarif edilmesi amacıyla geleneksel Çin ilaçları da bir kelime olarak saptandı. Çin tarihinde doktorun bir günde tattığı yüzden fazla çeşit bitkinin yetmişi zehirdi adlı hikaye yaygınlaşmakta. Bu hikaye eskiden halkın doğa ve hastalıkla mücadele ettiği dönemde ilaçların bulunmasında tecrübe kazanmak için büyük çaba harcadığını belirtir. Bu üretim ve çalışmanın geleneksel Çin ilacının menşei olduğunu kanıtlar. Çin'in Xia, Şan ve Zhou hanedanlıklarında milattan önce yirmi ikinci yüzyılın sonundan iki yüz elli altı yılına kadar Çin'de ilaçlı içkiler ve ilaçlı sular yapılabilirdi. Shizhou hanedanlığında yayınlanan Shijin adlı bir şiir koleksiyonu şimdiye kadar bulunan en eski ilaçları tarif eder. Şu an bilinen en eski Çin tıbbı teorisi kitabı Neijin ise bir dizi geleneksel Çin tıbbı teorisi ileri sürerek geleneksel Çin eczacılığının temel teorisini oluşturur. Şimdiye kadar bulunan en eski eczacılık kitabı Shennong Ben Jiao Jin, bitkisel ilaçlarla ilgilidir ve Çin'le Han hanedanlıkları arasındaki dönemde birçok tıbbi uzman tarafından toplanan bilgilerin özetlenmesiyle yazıldı. Shennong Ben Jiao Jin adlı eski eczacılık kitabında yer alan üç yüz altmış beş çeşit ilaç günümüzde hala kullanılıyor. Söz konusu eczacılık kitabının yayınlanması, geleneksel Çin eczacılığının esaslarının oluştuğuna işaret etti. Tang Hanedanlığı'nda ekonominin gelişmesi, geleneksel Çin eczacılığının gelişmesini sağladı. Tang hükümeti, öncelikle dünyada Tang Bencao adıyla tanınan bitkisel ilaçlara ilişkin kitabın düzenlenmesi çalışmasını tamamladı. Tüm kitapta toplam sekiz yüz elli çeşit bitkisel ilaç toplandı ve resimlerle tarif edildi. Dolayısıyla geleneksel Çin eczacılığı daha da geliştirildi. Min Hanedanlığı'na kadar Çinli eczacı Li Shizhen, yirmi yedi yıl süren çalışmayla ünlü geleneksel Çin eczacılığı eseri olan Bencao Ganmu'yu tamamladı. Kitabın tamamında bin sekiz yüz doksan iki çeşit bitkisel ilaç tarif edildi ve bu Çin'in bitkisel eczacılık tarihindeki en büyük bitkisel ilaç koleksiyonu oldu. Değerli dinleyenler, programımızın son bölümünde geleneksel Çin tıbbında Çin ilaçlarının kaynağından bahsedeceğiz. Geleneksel Çin ilaçları, geleneksel Çin tıbbının hastalığı önlemek, tedavi ve muayene etmek için kullandığı ilaçlardır. İlaçların kaynağı doğadan işlenerek elde edilen maddelerdir. Aralarında bitkisel, hayvansal, madensel, kimyasal ve biyolojik maddeler bulunur. Geleneksel Çin ilaçlarının bulunuşu ve kullanılışı Çin'de binlerce yıllık geçmişe sahiptir. Geleneksel Çin ilaçları terimi ise bir isim olarak geç ortaya konuldu. Sadece Batı tıbbının Çin'e girmesinden sonra iki tıp arasındaki değişikliklerin tarif edilmesi amacıyla geleneksel Çin ilaçları da bir kelime olarak saptandı. Toprağı geniş olan Çin'deki karışık coğrafi yapı, çeşitli iklim şartları ve değişik doğal ortamlar, çeşitli bitkisel ilaçların üretilmesine elverişli koşulları sağladı. Şimdi Çin'de sekiz binden fazla çeşit geleneksel Çin ilacı üretilmekte. Daimi olarak kullanılan bitkisel ilaçların sayısı altı yüz çeşidi aşmıştır. Geleneksel Çin ilaçları hem miktarı hem de çeşidiyle dünyada ilk sırada yer almaktadır. Günümüzde Çin'de üretilen geleneksel Çin ilaçları yurt içinin ihtiyacını karşılarken seksenden fazla ülke ve bölgeye de ihraç edilmekte ve birçok ülkenin halkları tarafından beğenilerek kullanılmaktadır. Sevgili dinleyenler, programımızın sonuna geldik. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.
Sağlıklı yaşamak ve damak tadına farklı lezzetler katmak isteyenlerin programı Asya Mutfağı sona erdi.